Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, nerede kalmışız? Fonksiyon çeşitleri test 7. Test 7'de kalmışız arkadaşlar. İsterseniz dersimize başlayalım. <clears throat> F A'dan B'ye tanımlı. Fx eşittir mutlak x fonksiyonu ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Tamam. İsterseniz bunun grafiğini çizebiliriz. Grafiğini çizmeden de yapabiliriz ama. Şimdi mutlak x dediğimiz ifade. Nasıl yani, grafiği nasıl bir şey? Şöyle bir şey değil mi? Böyle bir şey. Şu an tanım kümesine bakmadan önce bir yorum yapmaya çalışalım. Birebir olur mu? Olmaz. Örten olur mu? Tanım kümesine göre değişir ama eğer reel sayılarda ise alt tarafta gider. Ama şimdi tanım kümesine bakarak gidiyorum. A'ya B'ye bakarak gideceğim. Diyor ki eksi 2 yaz diyor. Eksi 2 yazdığım zaman böyle bir değere gitti. 2 yazdığım zaman böyle bir değere gitti. Demek ki birebirlik sağlamaz. Birebir olmadığını söylemiştim zaten. Şimdi eksi 2 yazdığım zaman ifadeye 2'ye geldi. 2 var. Eksi 1 yazdığım zaman 1'e gitti. Var. 0 yazdığım zaman 0 var. 1 var, 2 var. Örtendir diyebilir miyim? Diyebilirim. Örten olan bir ifade içinde olabilir mi? Hayır. Bu da gitti. Aradığımız cevap B seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Kümeleri veriliyor. F B'den A'ya tanımlı fonksiyonun birebir olduğuna göre FB görüntü kümesinin kaç farklı değeri vardır demiş. X bir rakam, tamam. Şimdi şöyle, bu nasıl bir ifade? Şunu şuraya yazayım. 2 x eksi 2 diye açılıyor değil mi? Mutlak değerde görmüştük bunu. Peki buradaki aralıkta hangi sayılar var? Eksi 1, eksi 2, 0, 1, 2 diyor ama karesini al diyor. Şimdi buradan B kümesini yazacağım. B kümesinden hangi elemanlar var? Eksi 2'nin karesi 4. Hatta 0, 1, 4 var değil mi? Karelerini aldığımız zaman. Karelerini aldığımız zaman B kümesinde 0, 1, 4 kalıyor. A kümesi. Şimdi A kümesini yazalım. <clears throat> Rakam diyor. Sıfırdan başlar. Nokta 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 9'a kadar gelir. Ama B'den A'ya tanımlı diyor. Şöyle bir şey. Benim FB görüntü kümesinin kaç farklı değeri vardır? Şimdi benim 10 tane ifadem. 3 tanesinden bir tanesine gidecek değil mi? 1'e 1 olduğunu söylüyor. O zaman onun üçlü kombinasyonu diyebilir miyim?
Diyebilirim. O zaman ne oldu? 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu şöyle. Bu şöyle. 4 kere 3 12. 12 çarpı 10'dan aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Şeklinde tanımlanan y eşittir fx fonksiyonu hangisi birebir demiş. Biz birebir olduğunu anlamak için ne yapıyorduk? Yatay doğru testi yapıyorduk. Yatay çektiğim zaman olmaz. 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 Belli zaten olmayacağı. Bu da olmaz. Ama bak bunu çektiğim zaman tek bir yerde kesiyor. Onun için aradığımız cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Reel sayılardan A'ya tanımlı fx eşit fonksiyonu örten olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam. Şimdi bak 1 yazdığım zaman ne oldu burası? 6 mı oldu? 6. 2 yazdığım zaman 7 diye diye sonsuza kadar gider değil mi bu? Ama bak 6 dahil. O zaman 6'dan şöyle kapalı parantez koydum. Sonsuza kadar gider mi bu ifade? Gider. Peki 1 yazdığım zaman ne oldu? 0 mı oldu? 2 yazdığım zaman 1. Yok. 2 yazamam. <clears throat> Pardon. 1 yazdığım zaman kaç oldu? 0. Bu 1'den küçük olan değerleri yazacağım. 0 yazdığım zaman kaça gitti? Eksi 1. Eksi 1 yazdığım zaman kaç oldu? Eksi 2. Diye sonsuza kadar gider değil mi bu? O zaman eksi sonsuzdan 0'a kadar gelir diyebilir miyim? Dahillik eşitlik olmadığı için, yani dahillik olmadığı için bu parantez yaptım. Var mı böyle şıklarda? Var. Adana seçeneği doğru cevabımız diyebiliriz. Fonksiyonu birebir ve örtendir olduğuna göre n kaçtır demiş. Şimdi birebir ve örtense şöyle bir şey diyebilir miyim? A'dan B'yi tanımlamış. Bak birebir olacak ve örten olacak değil mi? Şimdi bak ne demek bu? Benim bir görüntü kümemde, hatta şekil çizeyim daha iyi anlaşılsın. Şöyle bir şey yapacağım. Nokta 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 nokta. Şimdi bak bu buraya gitti. Bu buraya gitti. Hadi bu da buraya gitsin. Bak fark ettiniz mi? Tanım kümesiyle görüntü kümesinin eleman sayısı birbirine eşit geldi. Değil mi? O zaman ben bununla bu eşittir diyebilir miyim? Diyebilirim. 3n artı 1 eşittir 2n artı 8 olduğuna göre bunu bu tarafa bunu bu tarafa attığım zaman n buradan 7 geldi diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. <clears throat> Biraz büyüteyim. Aşağıdaki tabloda gerçel sayılar kümesinden gerçel sayılar kümesine tanımlı f, g ve h fonksiyonları hakkında bilgi verilmiştir. Buna göre hangileri olabilir demiş. Tamam. <clears throat> F fonksiyonu için birebir demiş ve örtenmiş. F fonksiyonu için birebir demiş, örten değil demiş. Şimdi bakıyorum. Şöyle bir şey herhalde ya. Hatta tam çizim. Eksi 2'ye 2'den geçecek. Şöyle bir şey. Şurası eksi 2, burası da 2. Bak fark ettiniz mi? Bu birebir. Yatay doğru test çektiğim zaman birebir olduğunu anladım. Ama aynı zamanda örten de olacak. Ama bak ne demiş? Örten değil demiş. O zaman bu yanlış. Var mı sıkıntı? Tamam, 2'ye geçelim. 1'e yanlış dedim. 1'e gitti. Türk mantığıyla. Şimdi 2'ye bakalım. G ne demiş? Mutlak x eksi 2 demiş. Mutlak x eksinin 2'nin grafiği nasıl bir şeydi? 2'de bir şöyle bir şey olurdu. Böyle bir şey. 1'e 1 mi demiş? Hayır demiş. Doğru demiş. Örten mi demiş? Alt kısım ne olacak? Örten mi? Hayır demiş. Doğru demiş. 2'yi doğru olarak kabul edebilirim. Maddede ne demiş? Hx eşittir x küp eksi 2 demiş. Grafiğini çizelim. Daha net görelim. Ya şöyle bir şey. X küpün 2 birim aşağı indirilmiş hali. 1'e 1 mi? Evet. Örten mi? Evet. Tamam. 3 de doğru. O zaman aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Buna göre A'dan B'ye birebir olan bir fonksiyonun görüntü kümesinde bulunan elemanların toplamı en fazla kaçtır demiş. Şimdi şeylere bakalım. Eksi 2, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 A kümesinin elemanları. B kümesinin elemanları da 1'den 0'dan 9'a kadar. 0'dan 9'a kadar. Ne demiş? A'dan B'ye tanımlı olacak. Birebir olacak. Görüntü kümesinin en fazla olmasını istiyorum. Şimdi yavrum, kaç tane eleman var tanım kümesinde? 5 tane eleman var değil mi? 5 tane elemanım var. Birebir olması için görüntü kümesinde de 5 tane eleman gidecek. Bana diyor ki görüntü kümesindeki elemanlar diyor en fazla olsun diyor. O zaman ben şimdi görüntü kümesindeki elemanlardan, yani görüntü kümesi için yani B kümesindeki elemanlardan 5 tanesini öyle bir seçerim ki en fazla olur. Toplamları en fazla olur. Bakıyorum 9'dan aşağı doğru giderim. <clears throat> 9'u alırım. 8'i alırım. 7'yi alırım. 6'yı alırım. 5'i alırım. 5 tane. 5 tane. Topladığımız zaman kaç yapıyor burası? 30, 30, 30.
Kaç yaptı? 17. 7 daha 24. 30, 35 doğru. Aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Doğal sayılardan A kümesine tanımlı olmak üzere fx eşittir x artı 2 şeklinde tanımlanan f fonksiyonu örten olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi demiş. Örten dediği zaman ne olacaktı? Görüntü kümesinde boşta eleman kalmayacaktı değil mi? Evet. Doğal sayılardan diyor. Benim en küçük doğal sayım kaçtı? 0'dı. 0 yazdığım zaman kaç geliyor? 2. 2. 1 yazdığım zaman kaç oldu? 3. 2 yazdığım zaman kaç oldu? 4. Böyle böyle sonsuza kadar gider. Ama bak. Diyor ki örten olacak diyor ama bak ben de A kümesinde bir elemanı yok. Değil mi? Şimdi bir elemanın olmadığı çok dikkatimi çekti. Doğal sayılar demiş hayır. Tam sayılar demiş hayır. Reel sayılar demiş hayır. Doğal sayılardan 2 demiş. 2 eleman olarak var. Pozitif tam sayılardan bir elemanı çıkartmış. Evet. Pozitif tam sayılardan bir elemanı yok. Aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Yukarıdaki fonksiyon <clears throat> Evet, geldik 9. sorumuza. Yukarıdaki fonksiyon grafiklerinin ikisi de doğrusal olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Tamam. Arkadaşlar bu soruyu analitik bilgisi olmadan yapabilir miyiz? Yaparız. Biraz zor olur sadece. Analitik geometri öğrendiğimiz zaman bu soru çok kolay gelecektir. İsterseniz başlayalım. Buranın eğimini ben ne olarak biliyorum? B eksi 12. Burası hatta şu uzunluk B eksi 12 değil mi? Burası ne? 7. Buranın eğimi ne? Bu doğrunun B eksi 12 bölü 7 mi? Evet. Aynı zamanda şuradan da eğim bulurum. Burası 2 birim, burası da 6 birim, burası da 3 mü geldi? Ha, demek eğimi kaçmış? 3'müş. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman ne bulurum burayı? B eksi 12 eşittir 20.
Sen Bekir nereye gidiyor?
Bilmiyorum kanki. Ah sikeceğim şimdi amına koyayım ya. Eğimimiz kaçmış? 3 müymüş? İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman ne bulurum ben orayı? B eksi 12 eşittir 21 mi bulurum? Karşıya attığım zaman B'miz buradan kaç geldi? 33 mü buldum? Evet. B'miz 33'müş.
Peki şu doğrunun eğimini bulacak olursak burası a eksi 2 birim. Burası da b birim. B bölü a eksi 2, evet. B bölü a eksi 2 eşittir. Şuradan 11 bölü 5 mi buldum? Evet. 11 bölü 5. Ben B'yi 33 bulmuştum. Siliyorum. B'ye 33 yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman, hatta içler çarpımı yapmadan önce sadeleştirme yapalım. 11'e böldüm 1, 11'e böldüm 3. A eksi 2 eşittir 15 ise A'mız buradan kaç geldi? 17 mi geldi? A'yı bulduk, B'yi bulduk. Toplu A artı B toplamını soruyor. 40, 50 yapar diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Fonksiyonu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Tanım kümesi gerçel sayılardır. 1'e 1 ve artandır. Buna göre m artı n toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi artansa burası negatif olamaz. Burası sıfırdan büyük olması lazım. O zaman m artı 2 sıfırdan büyüktür derim. M buradan eksi 2'den büyük olacak. N eksi 1 de sıfırdan büyük olması lazım. O zaman n de 1'den büyük olacak. Şunu aldım, şunu aldım. Topladığım zaman bunları taraf tarafa şurada yazacağım. M artı n eksi 1'den büyük bir değer olacak değil mi? Tamam, şıklara bakıyorum. 4 olabilir mi? Olabilir. 3 olabilir mi? Olabilir. Hepsi eksi 1'den büyük. Bakıyorum ama eksi 2 eksi 1'den küçük olduğuna göre aradığımız cevap Edirne'dir diye. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Şekilde f eksi 3'ten a'ya 1'den 5'e biçiminde tanımlanmış y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Tamam. Tanımlı olduğu aralığa bakıyorum. Eksi 3 ile 6 arası. Şurası. 1 ile 5 arası. 1'e 1 mi? Hayır. Niye? Çektiğim zaman bak iki yerde kestiği için 1'e 1'lik sağlamaz. 1'e 1 değil. Örten mi? Tanımlı olduğu aralığa bakıyorum. 1 ile 5. 1, 5. Evet. Tanımlı olduğu aralıkta örten. Doğru. Görüntü kümesindeki tam sayıların toplamı 15'tir demiş. Görüntü kümesi 1 ile 5 arası değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların toplamı 5, 9, 10, 15. Bu da doğru. Aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz.